Sağlıklı Hayat'tan hepinize günaydın. Ekranlarınızın başına Cem TV'ye hoş geldiniz efendim. İlk bölümdeki stüdyo konuğumuz kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Hüseyin ARINÇ. Biz bugün kendisiyle yüksek tansiyonu konuşacağız, kalp yetmezliğini konuşacağız. Vaktimiz kalırsa kalp krizi sebeplerine ve sonrasında nelere dikkat edilmesi gerektiğine dair de pek çok şey yanıtlamaya çalışacağız. 0212 625 64 64'ten bizleri arayabilirsiniz. Yine WhatsApp hattımıza kalp sağlığına dair merak ettiğiniz her şeyi yollayarak başarılı konuğumuzdan cevapları alabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkürler, bizdeyiz. Epeydir görüşemedik hocam.
Evet. Biraz arayı açtık.
<laughs> Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Fena değil, güzel. Çalışıyoruz, koşturuyoruz.
Koşturmaca devam ediyor.
Evet, şükür, şükür. Takip ediyoruz sizleri.
Evet.
<laughs>
Evet. Peki yine ekran başındaki seyirciler, pek çok seyircimizin aslında bence yaşadığı bir sorun maalesef yüksek tansiyon. Tabii ki düşük tansiyon da yine şikayetleri arasında oluyor ama ben bugün böyle tamamen tansiyonu konuşmak istiyorum sizinle yine girişte. Çünkü hep söylüyorsunuz hocam, kalp sağlığını da direkt etkileyen bir durum zaten. Tabii ki yine bizim çok elzem organımız beynimizi de direkt etkileyen bir hastalık. O yüzden bugün sizden tansiyon tanımını alalım. Ne zaman yüksek tansiyon olduğuna karar verebiliriz?
Tansiyon hastalığı aslında ben tansiyon hastalığı hakkında toplumu bilgilendirmeyi çok seviyorum. Bu konudaki çünkü önlenebilir hastalıklardan başında geliyor. Önlenebilir. Yani
Biraz kişinin elinde değil mi hocam bu gerçekten?
evet, tansiyon rakamlarını daha aşağılara çekmek veya gelecekte bazı hastalıkları, yani felç olmayı veya işte kalp yetmezliğine girmeyi, böbrek yetmezliğine girmeyi önlemek elinde hastanın.
Evet.
Yani nasıl elinde? İşte yediğiyle, içtiğiyle, dikkat etmesiyle, kontrollerine gitmesiyle bunları önleyebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hipertansiyon konusunda, hipertansiyonun önlenmesi veya korunması veya tedavi edilmesi konusundaki davranış şeklini değiştirilmesi, ilaçların belki de kullanılması birçok şeyi değiştiriyor. Hani hastalar arasındaki şöyle bir yaklaşım var. Bu ilaçlara başladım, devam edeceğim. Ettiğim zaman bir müddet sonra bu ilaçlar etkisizleşecek ya da benim vücudum bu ilaçlara bağımlı hale gelecek.
Evet.
Bunlar çok yanlış yaklaşımlar. Önemli olan orada bizim açımızdan tansiyon değerleri Vücudu yıpratan değerler. Vücut ideal tansiyon dediğimiz işte 10 ile 12 arasındaki değerler büyük tansiyon için biz 100, 120 diye tarif ediyoruz ama hastalarımız 10 ile 12 arasındaki değerlerin vücut için ideal değerler büyük tansiyon için olduğu gösterilmiş.
Sağlıklı insanlarda olması gereken değerler bunlar.
Evet, en ideal değerler bu. 12'nin üstüne çıkmaya başladıkça insanların gerek hayat süreleri, gerek hayat konforları ilave hastalıklara tutulmasıyla beraber artış gösterilmiş. Ama bunun için bir de tabii şey var. Hani davranışsal paternlerin, davranışsal önlemlerin başladığı şeyler 12'yi geçtikten sonra 12'den 12.5'tan 13'e çıktıktan sonra artık belirli önlemleri almaya başlayın diyor. Vücudunuz bakın gelecekte tansiyon hastası olmaya doğru gidiyor.
Bir alarm veriyor artık vücudumuz bize bu konuda.
Bunlara dikkat edin deniyor. Evet. Evet. Dolayısıyla 14'ün üstüne çıktığı zaman da 14 ve 14'ün üstüne çıktığı zaman da büyük tansiyon ya da küçük tansiyon 9 ve 9'un üstüne çıktığı zaman o zaman artık tedavi gerektiriyor. İlaç tedavisi gerektiriyor ve bu değerlerin altına düşürmek gerekiyor. Dolayısıyla şöylece tanımlarsak çok basit bir tanım. Hayatın herhangi bir döneminde bedensel ya da psikolojik herhangi bir araz olmaksızın. Bedensel araz, ateşimiz yükseldi, karnımız ağrıyor.
Evet.
O zaman tansiyonumuz yüksek çıkabilir. Bu andaki tansiyon ölçümlerine çok güvenmemek gerekiyor.
Bunun sebebi başka nedenlerden kaynaklanıyor olabilir çünkü.
Yani işte ağrı vücut için bir alarm sistemi oluşturur.
Evet.
O alarm sisteminin devreye girmesi nedeniyle tansiyonumuz bir miktar yükselecektir. İstirahat sırasında uygun bir pozisyonda tansiyon ölçülmesinde bu bedensel bir araz yok. Ya da bir trafik kazası geçirdik, bir psikolojimiz böyle alt üst oldu ya da bir kötü bir haber aldık. Bu andaki psikolojik durum hariç böyle sakin, uygun bir şekilde tansiyonumuz ölçüldü ve bu değer hayatın herhangi bir döneminde iki kez 14-9 ve yukarısındaysa artık tansiyon hastasıyız. Artık tansiyon hastasıyız. Yani tanım bu kadar basit. İki kez tansiyonunuz yüksekse tansiyon hastasısınız. Tansiyon hastası ne yapmalı? Mutlaka doktora gitmeli. Mutlaka doktora, bu aile hekimi olabilir, işte kardiyolog olabilir, dahiliyeci olabilir, nefrolog olabilir. Mutlaka bir doktorla irtibata geçmeli ve ne yapması gerektiğini öğrenmeli.
Ama mutlaka gitmeli değil mi? Bunu gerçekten altını çizelim.
Evet, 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 evet.
Çünkü kontrolsüz yükselişler gerçekten biraz geri dönüşü zor şeylere sebebiyet verebiliyor ileride diye belirtelim.
Evet, evet, evet.
Peki, kimi insan da çok farkını, yani sürekli düzenli ölçmeyen insanlar bazen yükseldiğinde fark edemeyebiliyorlar hocam. Dedik ki iki kere eğer 14'ün üstüne çıktıysa artık bir tansiyon hastasıyız diyebiliriz.
Evet.
Ama hiç ölçmeyen insanlar var ve böyle yüksek tansiyon bir belirti verir mi? Herhangi bir şikayet olduğunda, bir rahatsızlık hissettiklerinde bunun tansiyondan kaynaklı olduğunu şüphelenmeliler mi? Böyle söyleyebileceğiniz ipuçları.
Evet, tabii. Şimdi tansiyon hastalığı genellikle Bir teşhis verdiği zaman, bir sıkıntı verdiği zaman vücuda teşhis ediliyor. Yani halbuki ara ara ölçmek. Çünkü vücudumuz yaşlandıkça kan basıncımız yükseliyor.
Evet.
Yani hele de ailesinde böyle bir kan basıncı yüksekliği olan kişilerin bu hastalığı belirti vermeksizin tespit etmeleri çok daha kolay. Yani ne yapacaklar? Belirli aralıklarla işte 6 ayda bir, 3 ayda bir genç sağlıklılarsa tansiyonlarına baktırsınlar. Tansiyon ölçtürmek şey değil.
Çünkü genetik öykü ciddi anlamda rol oynuyor, değil mi?
Yani bunu sadece genetik demeyelim de ailesel yatkınlık diyelim. Çünkü mesela hani bir kısmı genetikle ilgili, bir kısmı ailenin yeme alışkanlığıyla ilgili.
Tamam.
Yani evet.
Doğru, yaşam şeklimiz, yaşam tarzımız da çok etkili, evet.
Anne baba işte tuza alışkınsa, ailede sofrada çok tuz tüketiliyorsa tuz tansiyonun nedenlerinden bir tanesi. Çocuk da öyle bir damak lezzetine alışmış oluyor ve işte hani bizim şeyimizde de kültürümüzde de şu an hani kültür anlamında değil de kötü anlamda, kültür anlamında yemeğin tadına bakmadan tuz atan bir sürü insan var.
Evet. Direkt.
Yani sofrada işte şeyin üstünde masada tuzluğu görünce gayri ihtiyari oturdu tuz başlayan kişiler var. Yani dolayısıyla buna dikkat etmek gerekiyor. Bu bir dolayısıyla ailesel yatkınlık veya ailesel alışkanlık, bir kısmı da genetik. Dolayısıyla böyle bir şey var. Bu kişilerin en azından, bu kişilerin değil de herkesin en azından ölçtürmeleri gerekiyor.
Evet. Ara ara.
Belirtiler anlamında da bazen işte acil servislere veya başka şekillerde başvurular oluyor. Genellikle baş ağrıları. Yani tansiyon hastalığı, tansiyon yükseldiği zaman bundan etkilenen organlar kalp, işte böbrekler, beyin ve gözler en öncelikle etkilenenlerden bir tanesi. Baş ağrısı işte beynimizin basıncının yükseldiğini, bir tehlikenin işareti ve baş ağrısı olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi bu. Özellikle baş ağrısının bir paterni var mı? İşte gün içinde giderek akşama doğru yoğun stresler sırasında ortaya çıkabiliyor. Gece sabaha karşı uykusuzlukla, yorgunlukla, böyle kötü bir uyku, dinlenmemiş bir uykuyla karşımıza çıkabiliyor. Sabaha karşı baş ağrıları olabiliyor. Baş ağrısı önemli semptomlardan bir tanesi.
Evet.
İkincisi çarpıntı hissi olabiliyor. Göğüste rahatsızlık hissi olabiliyor. Yani sanki kalbimizin daha kuvvetli attığını hissediyoruz. Biraz daha hızlı attığını hissediyoruz. Böyle bir his olabiliyor. Geceleri tuvalete kalkılabiliyor. Bunlar olabiliyor. Bunlar gibi şeyler ortaya çıkıyor. Mesela böbrekler etkilendiği için yavaş yavaş işte gece tuvalete kalkmalar oluyor. Çünkü gündüz basınç altında, daha yüksek basınç altında gerginlikler olabiliyor.
Doğru.
Böyle bazen göğüs ağrıları olabiliyor. Yani genel olarak hani vücudumuzun daha fazla yorulması, dinlenememek, baş ağrıları, işte gece tuvalete kalkmalar, çarpıntı ve bu hisler.
Normalin dışında belirtiler vermeye başlıyor vücudumuz, değil mi?
Evet, evet. Hiç belirtisiz de olabiliyor.
Bir huzursuzluk hali. Evet.
Yani belirti şöyle anlatalım. Bu semptom veya şikayet dediğimiz şeyler hastaların kişiden kişiye çok değişebiliyor.
Evet.
Kiminin parmağının ucuna iğne battığı zaman yeri göğü inletiyor. Kiminin kolu koptuğu zaman bile ya işte Oldu diyor mesela.
Evet.
Hani bir çok şey yapmıyor.
Evet, acı eşikleri çok farklı olabiliyor.
Acı eşiği çok farklı. Dolayısıyla kişilerin buna karşılık duyarlılıkları çok farklı olabiliyor. Tansiyon rakamları önemli mi? Önemli dediğim gibi. Yani böyle bir şey tespit edildiyse kişinin çok daha dikkatli olması gerekiyor. Mutlaka bir işte doktorundan, bir aile hekiminden, bir işte neyse doktorundan bir yardım alması gerekiyor. Niye? Yönlendirmesi gerekiyor. Hani kulaktan kulağa olan şeyler bazen yararlı olabilirken işte atıyorum tansiyonun yükseldi, hadi bir limon içelim, hadi bir sarımsak çiğneyelim.
Çok duyuyoruz bunları.
Bu.
Gerçekten limonu, işte sarımsak değil mi?
Sarımsak, evet bunlar
Bu ikisini çok duyuyoruz.
yani var tabii, var.
Gerçekten bir etkisi var mı hocam?
Hani şimdi bunlar etkisi olan şeyler. Gerçekten limonun içinde de potasyum var. İşte sarımsağın içinde hem potasyum var hem başka yani düz kasları gevşeten çeşitli maddeler var. O maddeler nedeniyle bunlar tansiyonu geçici süreyle düşürürler. Dolayısıyla bir miktar faydaları olur.
Ama kesinlikle evet.
Ama bunlar ilaç olarak kullanılacak şeyler değil.
Buna güvenmemek gerekiyor değil mi?
Yani benim tansiyonum yükseldiğinde limon içiyorum. Bu kabul edilebilir bir yaklaşım değil. Yani bu hani bir seferlik uygulanabilecek bir şey ama tansiyonun yükselmesine müsaade etmemek gerekiyor zaten.
Evet.
Ama birçok başka gıda şey. Hani atıyorum mesela çok ilginç bir şey. Benim bir doktor arkadaşım vardı. Şöyle bir şey fark etti kendi. Tansiyon hastasıydı. İlaç tedavisi görüyordu. Ne zaman ıhlamur içsem diyor tansiyonum yükseliyor diyor.
Hı hı.
Mesela tersine gıdalar da var. Hani ıhlamur gibi.
Yeşil çayın bir etkisi var mıdır? Buna?
Yeşil çay da normalde gevşetiyor aslında.
Hı hı.
Rahatlatıyor yeşil çay.
Evet.
Yani bunlar potasyum içeriği yüksek olan veya bazı ne diyelim ona antioksidan içerikleri olanlar birçok vazoaktif dediğimiz, vazoaktif demek damarların üzerine etkili maddeler gıdalarımızın içinde var.
Evet. Geçen bir haberin altında yorumları merak edip okudum da böyle sağlık haberleri görünce biraz ilgimi çekiyor artık. Yeşil çay içtiğimde birkaç insan tansiyonun yükseldiğini iddia etmiş ve böyle yorumlarda bir tartışma olmuştu.
Yani
Hani yükseltmez düşürür diyenler vardı. Onun için onu sormak istedim.
şöyle mesela bazı şeyler farklı. Hani mesela çay normalde hafif bir idrar söktürücü özelliği vardır çayın.
Evet.
Hani antioksidan özelliği vardır.
Hı hı.
Ama aynı zamanda uyarıcı özelliği vardır. İçinde kafein falan da vardır. Uyarıcı özellikleri olduğu için çarpıntı yapabilirler.
Hissi yapabiliyor, evet.
Çarpıntı eşiği olduğu için kalbi daha hızlı çalıştırmaya meyyal kişilerde etkileri farklı olabilir. Doz bağımlı olabilir.
Evet.
Yani atıyorum kahve içenlerde birçok kişide uykusuzluk ve çarpıntı hissi oluşabilir.
Doğru. Hı hı.
Ama adam bazıları da diyor ki ben diyor 4 tane kahve içerim ama hiç uykum problemi çekmem.
Hı hı.
Yani kişisel farklılıklar olabiliyor, alışkanlıklar olabiliyor.
Evet. Tamamen değişebiliyor profilden profile.
Doz duyarlılığı oluyor. Her gün yaptığınız bir şeyi yaptığınız zaman o şeyin etkisi azalabiliyor. Dolayısıyla neyse tansiyona gelelim. Tansiyon hastalığında ne yapmak lazım?
Tamam.
Dolayısıyla tansiyon hastalığında bu tip Gıdalarla tansiyonu düşürmek yerine, hani tek dozda düşürmek yerine bunu bir genel alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Yani posalı gıdalardan, potasyum içeriği yüksek gıdalardan, hani potasyum içeriği yüksek derken potasyum alalım şeklinde değil ama işte lahanalar vesaireler, yeşil sebzeler, bunları tükettiğimiz zaman bağırsak alışkanlığı ve posa sistemi tansiyonun bir miktar düşmesine yol açıyor. Yarım puan kadar bunları tüketmek tansiyonumuzu daha aşağılara çekiyor ortalamasını. O yüzden bunlar katkılı. Ama bunlar akut olarak hani limon, sarımsak, bunları işte tansiyon yükseldiğinde limon içiyorum, başka bir şey yapmıyorum. Böyle uygun değil yani. İkincisi tuz Türkiye için. Hep bahsediyorum ben. Bu Nefroloji Derneği'nin yaptığı bir çalışma var. İnsanın günlük tuz ihtiyacı 6 gram civarında. Bu da yenilen sebzelerde, meyvelerde yeterince var.
Doğal olarak alıyoruz zaten.
Evet, bunları alıyoruz zaten. Hani doğalın dışında da alıyoruz. Yani birçok işte hazır gıdalar tüketiyorsak onların bozulmaması için ya sodyum klorür şeklinde tuz koyuyorlar yahut da çeşitli işte renklendirici, tatlandırıcı vesairelerin içinde hep sodyum var.
Doğru.
Bizim için önemli olan bu tansiyonda sodyum içerikleri. Sodyum içeriği oldukça yükseldikçe vücuda giren sodyum bir şekilde o parçalanıyor ve yine sodyum klorür şeklinde tansiyonumuzu yükselmesine katkıda bulunuyor.
Yükseltiyor.
O yüzden sodyum içeriğinin azaltılması gerekiyor. Gıdaların dikkat edilmesi gerekiyor. Bu nefroloji çalışmasında bakılmış ki insanların 24 saat idrarları toplanmış. 24 saat boyunca ne kadar? Hani 6 gram ihtiyacımız var. Peki idrarda kaç gram tuz atıyoruz? 18 gram olmuşlar ortalamayı. Hani 30 gramda çıkan var, işte 10 gramda çıkan var. Dolayısıyla yediğimizin veya vücudumuzun ihtiyacının çok daha fazlasında tuzlu tüketen bir toplumuz. O yüzden Türkiye'deki tansiyon hastalarına ben uyarıyorum.
Evet.
Tuz bağımlı tansiyon diye bir şey var. Türkiye'de tansiyon hastalığı gerçekten tuz bağımlı, duyarlı. Tuzu azalttığımız zaman tansiyon hastalığı daha aşağılara düşme meylinde.
Ve tamamen bu gerçekten bahsettiğiniz girişte bizim elimizde olan bir şey.
Tansiyon ortalamaları.
Yeme alışkanlıklarımızı düzenlediğimiz takdirde zaten otomatikman bunu da dengelemiş olacağız tansiyon değerlerimizi.
Aynen öyle. Evet. Evet. Yani dengelemiş demeyelim ama daha kontrollü, daha alt seviyeleri çekeceğiz. Hani atıyorum tuzsuz yemek tansiyonu yarım ila 1 puan düşürüyor. Posalı yemek yarım puan düşürüyor. Sigarayı bırakmak yarım puan düşürüyor.
Bunların hepsi toplandığında zaten, değil mi?
Egzersiz yapmak yarım puan düşürüyor. Yani bunlar 6 ay içinde bu değerlere ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla tansiyonunuz 15 ise, 14,5-15 ise, 10 kilo fazlanız varsa birazcık diyet yaparak o kiloyu verseniz 1 puan düşüyor tansiyonunuz. Hani yeme alışkanlığı, işte yaşama alışkanlığı, egzersiz alışkanlığımızı, yani faydalı şeyleri hayatımızın içinde çoğaltıp biraz daha zararlı olduğunu düşündüğümüz şeyleri çıkarttığımız zaman aslında tansiyonumuzu daha alt seviyelere çekebiliyoruz.
Evet.
Eğer bu seviyeleri başaramıyorsak ya da başarmamız zaman alacaksa o zaman da mutlaka ilaç başlamamız gerekiyor.
Evet.
İlaç başladıktan sonra
Hemen o zaman ilaca başvurmuyoruz, öyle mi?
şöyle, yani aslında şöyle, yani hastanın başlangıçta bir semptomla gelen hastalara mutlaka ilaçla başlıyoruz.
Profile göre ya da. Başlıyorsun. Burada bir es verelim hocam, telefonumuzu alalım.
Tabii.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Alo.
Günaydın. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Alo.
Yusuf Bey, bizi duyuyor musunuz acaba?
Şey yapıyor ya.
Arkadaşlar sanırım telefonda bir sorun var. Tekrar bağlarsanız Yusuf Bey'le daha rahat bir şekilde konuşuruz diyelim.
Şöyle devam edeyim. Yani semptomatik olan hastalara biz mutlaka ilaç başlıyoruz. İlaç başladıktan sonra diyoruz ki senin kilo vermen gerekiyor, tuzu azaltman gerekiyor, işte egzersize başlaman gerekiyor. Bunları yaparsan bu ilaçları gerekirse kesebiliriz ya da dozunu azaltabiliriz.
Evet.
Davranışsal önlemlerle bu bir zaman içinde oluyor. Yani genellikle bir 3 ay, 6 ay takipler yapıyoruz.
Evet.
İşte diğer şeylerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra gerçekten ilacı azaltma şansımız olan birçok hastamızla karşılaşıyoruz. Yahut da bazen gerçekten ilacı bırakmış ama ilacı bırakması hastalığın geçtiği anlamına gelmiyor.
Yaşam tarzını şekillendirmiş oluyor değil mi?
Hastalığı kontrol altına almış olduğu anlamına geliyor.
Evet.
Yaşam tarzı değişiklikleriyle. Olmayanları da elimizde çok fazla, yani tansiyonu düzeltemeyenleri yahut tansiyonu yüksek seyredenleri görüyoruz. Şöyle söyleyelim. 80-85 yaşına gelmiş herkeste tansiyon hastalığı %100 oluyor.
Peki yaşın bir önemi var mı hocam?
Var.
Yani yaş arttıkça değil mi risk faktörleri artıyor diyebiliriz o halde.
Yaşın bir önemi var. Evet. Şöyle söyleyelim. Tansiyon dediğimiz şey damarların aslında sertleşmesi ve yaşlanması.
Evet.
Gerginliğinin artması. Vücudun ne diyelim ona, bu beyine kan gönderirken, bacaklara kan gönderirken ki basınç, belli bir basınç altında yapması gerekiyor. Bu arada kontrolünü yavaş yavaş kaybetmesi, bozulması, yani sistemdeki bir hassasiyetteki azalma.
Evet.
Tansiyona yol açan şey bu. Bu hassasiyeti sağlamanın yollarını denemek gerekiyor. İşte uyku kalitesi bozuluyor. Mesela hani uyku apnesi denilen bir şey var. Uyku apnesi hastaları aynı zamanda tansiyon hastası oluyorlar.
Evet. Tansiyon hastası adayı değil mi?
Çünkü uyku kalitesi bozulduğu için kişinin tansiyon gün içindeki, gündüzki tansiyonları da yükselmeye başlıyor.
Evet, ikinci bölümümüzde bunu da konuşacağız efendim tüm detaylarıyla.
Dinlenmediği için. Ben sonraki Ferruh hocama pas atmış oluyorum.
Pas atmış oldunuz evet Ferruh Bey'e.
<laughs> Evet, yani uyku apnesi düzeltildiği zaman mesela tansiyonda da düzelmeler görülüyor. Tabii şöyle, geri dönüşümsüz bir noktaya gelmeden önce bunlar düzeltilirse.
Tabii çoğu zaman değil mi tetikleyen başka durumlar da olabiliyor tansiyonu.
Tabii.
Bunları da tespit etmek çok önemli. Tabii tespit edebilmek için de efendim bir kardiyoloji uzmanına başvurmanız en önemli basamak diyelim. Bir mesajımızı okuyalım hocam. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Ense kökümde bir ağrı Aslında tam olarak ağrı değil, ağrı diye tarif edebiliriz. Hafif bir baş dönmesi, dünya dönüyor diyemem ama sanki bir yanma var ve baş dönmesi gibi bir hislerim var. Ara ara oluyor, ara ara geçiyor. Ölçtüğümde ise 13 oluyor tansiyonum ama genel tansiyonum 9'a 5, 9'a 6 seyrediyor. Acaba bu şikayetlerimin sebebi tansiyonla mı ilgili olabilir, nörolojiyle mi ilgili olabilir demişler. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Şimdi tabii ense kökü ağrısı mutlaka değerlendirmesi gereken bir şey. Sabaha karşı olması varsa eğer, sabaha karşıysa mesela tansiyon düşündürebilir. İşte biraz uygunsuz yatak, yastık, uygunsuz pozisyonda televizyon seyretme, bilgisayar kullanma, telefon kullanma gibi şeyler varsa alışkanlıklar boyunla ilgili olabilir.
Evet.
Boyun düzleşmesi ya da boyunda spazmlar, boyun fıtıklarının başlangıcı olabilir.
Boyun fıtığı belirtisi de olabilir.
Onlarda da olabilir. Hani o arada tansiyonu 9'dan 13'e çıkıyormuş. Hani 13 normalde normal kabul ettiğimiz bir değer aslında ama evet aynen öyle.
Biraz sınır dediğimiz bir kısım değil mi?
Ama işte ağrı sırasında acaba tansiyona bağlı olarak mı? Oradaki en iyi cevaplanması gereken en önemli soru şu. Tansiyon eğer ağrıya bağlı olarak mı yükseliyor? Hani söylemiştik, karın ağrısı durumunda bilmem veya boyun ağrısı durumunda, boyun fıtığı durumunda kişinin tansiyonu yükselebilir.
Evet.
Bunda tedavi tansiyonu tedavi etmek değil. Bunda tedavi karın ağrısını, boyun ağrısını geçirmek.
Altındaki nedeni saptamak değil mi?
Evet, boyun ağrısını geçirdiğimiz zaman kişinin tansiyonu yükselmeyecektir. Çünkü oradaki tetiği çeken mekanizma diğeri. Dolayısıyla bu bir boyun düzleşmesinden, uygunsuz pozisyondan olabilir. Beyinle ilgili tabii hadiselerde de bazen migren olabilir.
Çok farklı sebepler altında yatıyor olabilir, evet.
Aynen olabilir. Tansiyondan da bizatihi kaynaklanabilir. Buradaki nokta şu. Hangisinden kaynaklandığını mutlaka tetkik etmek için bir doktora başvurması gerekiyor.
Evet. Peki telefonumuzu tekrar bağlamışlar.
Yani tetkik edilmesi gerekiyor. Buyurun. Tabii tabii.
Günaydın, hoş geldiniz.
Alo.
Günaydın, hoş geldiniz. Buyurun.
Ceren Hanım günaydın. Hüseyin Hocam günaydın.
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 Benim sorum şu olacak. 10 ay önce bir holter cihazı takıldı bana. Toplamı ortalaması 14.2'ye 9.5'tu. Ama o ara biraz ruhsal yönden iyi değildi. Hocam dedi tansiyon başlayalım. Ecoflex Plus 100 diye. Ama ben başlamadım.
Lütfen.
Hı hı.
Onun üstüne 6-7 ay ölçüm yaptım. 14.9'u geçen hiçbir tansiyonum yok. Bu konuda kafam karışık. Sizle bir soracaktım ne olur diye.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Geçmiş olsun önce. Tansiyon hastalığı için belirli sınırlarımız var. Bu sınırların bir kısmı daha çok ofiste, yani eski çalışmalar ofiste, yani doktorların muayenesinde, doktorların işte şeylerinde, hemşirelerin ya da doktorların ölçmelerine dayalı olarak yapılırdı. Son dönemlerde bu tansiyon holteri dediğimiz, ambulatuar kan basıncı dediğimiz 24 saatlik kola alet bağlanarak ölçülen değerler var. Bunların daha sağlıklı olduğu gösterildi. Bunlar çünkü hani bazen kişiler hastaneye geldikleri zaman kapıdan içeri giriyorlar. Mesela dün öyle bir hastamla karşılaştık. Böyle bir şey takip yaptırmıştım. Geldiğinde benim ölçtüğüm değerler hep 15,5 civarında. Kişinin evde kendisinin ölçtüğü değerler 12, 11, böyle gayet böyle normal sınırlarda.
Bu beyaz önlük dediğimiz mi devreye giriyor hocam?
Evet, beyaz önlük hipertansiyon dediğimiz şey bu. Yani kişi hastaneye girdiği zaman bir böyle ne diyelim ona, çok hastane sevilecek yerler değil tabii ama Allah şifa versin yakınlarına veya şeylere, hastaneye gelen hasta yakınlarına, hastalara da şifa versin. Ama tabii biraz çekinerek giriyoruz.
Biraz stres artıyor olabilir.
Biraz stresle giriyoruz böyle yerlere. Dolayısıyla böyle bir şey tetikleniyor. Hastamızdaki problem bu ambulatuar kan basıncı bağlanmış anladığım kadarıyla ve 14-7 çıkmış. 14-7 çıktığı zaman yapılması gereken şey bu dışarıdaki yapılan ölçümlerdeki değerler hani bu 14-9 sınırından biraz daha düşük. Orada ortalama değerler 13,5'un üstündeyse ilaç başlamak gerekiyor. Yani kişiye ilaç başlamak sanki makul gibi. Ölçülen tansiyon aleti kendisinin sonradan takip ettiği tansiyon aletlerinde de problem oluyor olabilir. Çünkü aletlerin kalibrasyonunda yahut pillerinde, pilli aletlerde problem olabiliyor. Ya bence ilaç başlamalı, ilacı kullanmalı. Hani A ilacı, B ilacı, C ilacı fark edebilir. Ama bu arada da davranışsal önlemleri almalı. Çünkü baş ağrısıyla, diğer şeylerle semptomatik olarak bir şekilde başvurmuş. İlaç kullanmalı. Sonra takibini yapmalı. Takiple eğer makul seviyelerde ise bu şey ne derler ona, gerekirse ilaç azaltılıp kesilebilir. Ama şu mutlaka öncelikli. Bu kişi artık tansiyon hastası. Bunu bilmeli.
Bunu biraz kabul etmemiz ve buna göre davranmamız, yol almamız gerekiyor.
Evet, kabul etmeli. Yani evet. Yani ailesinde olan, şöyle mesela bu davranışsal önlemleri ben çok önemsiyorum. Niye önemsiyorum? Kişinin ailesinde tansiyon hastalığı varsa ve kişi işte tuza dikkat etmiyorsa, şişmanlıyorsa, egzersiz yapmıyorsa, işte hayatın birçok şeyi içinde yaşıyorsa mesela 30 yaşında tansiyon hastası oluyor.
Evet, bunu biz biraz davranışlarımızla çok erken yaşlara çekebiliyoruz değil mi? Bu diyabet için de, tansiyon için de çok geçerli şeyler.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla eğer bu kişi, aynı kişi, aynı genetik paterne, aynı şeye sahip kişi, eğer daha sağlıklı bir yaşam gösterse, daha işte yediklerine içtiklerine dikkat etse, tuzu hayatından azaltsa ya da çıkarsa, işte kilosunu ideal kiloda yapsa, egzersizine dikkat etse, belli sürelerde yapsa, bu kişi yani genetik patern dediğimiz şeyi burada değiştiremiyoruz. Hani o kişi gene hipertansiyon hastası oluyor ama 30'unda değil 60'ında oluyor. Tansiyon 30 senelik bir tansiyon hastalığında biz çeşitli bozukluklar oluştuğunu görüyoruz. Niye? Bu kadarlık tedavi bile etseniz bir müddet sonra işte vücudun yıpranması artıyor. Bunu mesela evet diğer organlar etkilenmeye başlıyor.
Diğer organlar da değil mi? Etkileniyor.
Kalp yetmezliği, kalp kapaklarında bozulmalar, işte felç hastalıkları, böbrek hastalıkları görülebiliyor. Böbrek fonksiyonlarını kaybedebiliyor, azaltabiliyor. Dolayısıyla bunlar oluşumu 30 yaşında başlaması var.
Evet.
60 yaşında başlaması var. 60 yaşında başladığı zaman işte ortalama ömrümüz işte 70-80 sene, 80 yaşına kadar herhangi bir komplikasyon olmadan gönül rahatlığı içinde, yani kendi kendimize yeterek, gezerek bu işi tamamlayabileceğiz.
Doğru, kesinlikle hayatımızı idame ettirebiliriz. Çok geçmiş olsun diyelim seyircimize de. Günaydın, ben guatr hastasıyım. Hormon düşüklüğü tansiyonu yükseltir mi? Teşekkür ederim demişler. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyorum. Şimdi toplum genelinde bu erişkin popülasyonda, yani 16 yaşın üstündeki kişilerde tansiyon hastalığının 100 kişide 90-95 tanesinde, 98 tanesinde hatta nedenini bilemiyoruz. Ama bu bildiğimiz nedenlerden bir tanesi. Yani guatr hastalığı az çalışması ya da fazla çalışması tansiyonu yükseltir. Tansiyon hastalığı yapabilir.
Etkiler yani.
Yani bu durumda işte söylediğimiz şey biraz öncekinin tersten, hani ağrı sırasında olan gibi esas hastalığı tedavi etmek. Biz buna sekonder hipertansiyon diyoruz. Sekonder hipertansiyon, böbrek üstü bezi durumun bozukluklarında, işte guatr hastalıklarında, işte bazen kalbin çıkışındaki darlıklar olan kişilerde veya işte bazen beyinle ilgili diğer problemlerde tansiyon hastalığı gelişebilir. Bu diğer sebeplere bağlı tansiyon olarak gelişir. Böbrek yetmezliği durumunda mesela.
Evet.
O zaman onu tedavi etmek gerekiyor. Onu tedavi ettiğimiz zaman tansiyon düzeliyor.
Otomatik olarak düzeliyor.
Evet. Yani o hastalığı tedavi ettiğim zaman, işte bir hormonal bozukluğu tedavi ettiğimiz zaman tansiyon düzeliyor zaten. Buna sekonder hipertansiyon deniyor. Bu tedavi edilebilir tansiyona geliyor. Yani kalıcı olarak tedavi edilebiliyor burada. Artık o kişi, yani o kişi artık hipertansiyon hastası değil, guatr hastalığına bağlı hipertansiyon hastalığı.
Evet. Peki hocam, süremizin böyle sonuna doğru yaklaştık. Ben şunu sormak istiyorum tekrar. Dediniz, böyle biraz toparlamak istiyorum. Dedik ki eğer 14'ün üstünde iki kez ölçtüysek tansiyonumuzu 140 da diyebilirim herhalde. Artık tansiyon hastası sayılabiliyoruz ve bundan sonra gerçekten düzenli bir tedavi ve bir yaşam tarzı değişikliğine ihtiyacımız var. Eğer aile öykümüz varsa, genetik yatkınlığımız varsa ve kiloluysak maalesef, sigara içiyorsak değil mi?
Sigara içiyorsak, egzersizimiz yoksa <laughs> bunların hepsi düzeltir.
Evet, risk faktörlerini de ciddi anlamda taşıyoruz.
Evet, evet.
Peki siz ne söylemek istersiniz son olarak? Nelere dikkat etsinler ve düzenli olarak ne kadar da bir kardiyoloji uzmanına danışmaları, gitmeleri gerekir?
Şimdi şöyle, tansiyon hastalığının kendisinden biz korkmuyoruz. Bunu tedavi etme konusunda çok çok başarılıyız. Yeter ki hasta uyumu söz konusu olsun.
Evet.
Bu ilaçla çok farklı ilaç seçeneklerimiz var. Üçlü, beşli, dörtlü, yani birçok şeyimiz var. Bir ilaçla, iki ilaçla, üç ilaçla verebiliyoruz. Hatta son dönemlerde hastaların kullanımının kolaylaşması için hani 4-5 tane hasta ilaç içiyorum diyor ya. Şimdi yavaş yavaş 3 ilacı aynı pakete koyma şeylerimiz başladı. Giderek böyle kombinasyon dediğimiz şeyler ortaya çıktı. Bunları yapabiliyoruz. Dolayısıyla hastanın ilacını düzenli, saatinde aksatmadan içmesi, 3 aylık kontrollerini yapması. Bu sırada hani tansiyon hastalığı yönünden ayda 2 kez civarında Veya haftada bir kez tansiyonu ölçtürmesi. Başım ağrıyor, tansiyonum yükseldi, tansiyonumu ölçüyorum. Dişim ağrıyor, tansiyonumu ölçüyorum. Yapmaması. Bunlara dikkat etmesi önemli. 3 ayda bir doktor kontrolüne başvurması gerekiyor.
3 ayda bir de doktorumuzla görüşmemiz gerekiyor.
3 aylık yeterli bence. Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık efendim.
İyi günler.
Evet sevgili seyirciler, kardiyoloji uzmanı doçent doktor Hüseyin ARINÇ bizimle birlikteydi. Biz bugün yüksek tansiyon hastalığını konuştuk kendisiyle. Kısacık bir reklam arasına gidiyoruz ama lütfen hiçbir yere ayrılmayın ve kanalınızı değiştirmeyin. Sağlıklı Hayat reklamlardan sonra devam ediyor.